Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün House of the Dragon dizimizin 8. bölüm fragmanını inceleyeceğiz. Fragman incelemesine geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. House of the Dragon dizisiyle birlikte Buz ve Ateş'in Dünyası ve Ateş ve Kan kitabı ile alakalı birçok sorularınızın olduğunu fark ettim. Ve bu soruları cevaplamak için bir soru cevap videosu yayınlamayı düşünüyorum. Hem diziyle alakalı hem de Ateş ve Kan kitabı ile alakalı merak ettiklerinizi yorumlarda yazarsanız hazırlayacağım soru cevap videosunda bunlara cevap vereceğim. Evet, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki normalde ben fragman inceleme taraftarı değildim. Fakat sizler çok çok istediniz. Ben de tamam o halde tabii ki yaparım dedim. Yalnız bu fragmanda çok ağır spoiler olacak. Yani bam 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 bölümle alakalı ne var ne yok her şeyi söyleyeceğim ve söyleyeceklerimin %80'i de büyük ihtimalle bölümde karşımıza çıkan şeyler olacak. O yüzden de öğrenmek istemiyorum kardeşim, böyle fragman incelemesi olmaz olsun diyeniniz varsa videodan hemen çıkabilir. Çıktınız mı? O zaman kalan sahalar bizimdir. Devam edelim. Evet, fragmanımız kralın şehrine Kızılkale'ye doğru giden bir gemiyle başlıyor. Şimdi normalde biliyorsunuz ki gemilerin yelkenlerinde hangi haneye aitse o hanenin armaları işlemeleri oluyor. Fakat bu gemide yok. Ya arkasında olmadığı için yok ya da direkt hiç olmadığı için yok. Şimdi bu gemi kime ait olabilir? Velaryonlara ait olabilir. Targaryenlara ait olabilir. Targaryenlara aitse Rhaenyra ve Daemon geliyor olabilir. Fakat o zaman da ejderhalarıyla gelirlerdi. Büyük ihtimalle onlar gelmiyor bunun içinde. Velaryonlardan da Vaemond Velaryon geliyor olabilir. Nedenini de birazdan açıklayacağız. Aynı zamanda bu gelen kişi Rhaenyra'nın üstadı Gerard de olabilir. Alakasız başka birisi de geliyor olabilir bu arada. Evet, Otto Hightower'ı öncelikle tahtın önünde ayakta konuşurken sonra da tahtta otururken bir konuşma yaparken görüyoruz. Kral adına ben yönetiyorum diyor. Şimdi kitaptan bildiğimiz bilgilerle bunu direkt şu şekilde açıklayabiliriz. Daemon ile Rhaenyra evlendikten bir süre sonra Corlys Velaryon bir hastalığa yakalanıyor arkadaşlar. Burada basamak dışındaki bir savaşta yaralandığı söyleniyor. Bu hastalığa yakalandıktan sonra Driftmark'ın varisinin kim olacağı konusu söz konusu oluyor. Rhaenyra Targaryen ise en büyük oğlunun tahta çıkacağı için ikinci oğlunun Driftmark varisi olması gerektiğini söylüyor. Fakat dizide Corlys Velaryon'un kardeşi olarak bildiğimiz Vaemond aslında kitapta Corlys'in yeğeni. Fark etmez. Bu arkadaşımız ise Rhaenyra'nın çocuklarının Velaryon olmadığını söyleyerek Driftmark varisinin kendisi olması gerektiğini söylüyor. Bunu diyen Rhaenyra ise tabii ki deliye dönüp Daemon'ı, kocasını peşine salıyor. Ve Daemon, Vaemond Velaryon'u Caraxes ile yakalayıp Rhaenyra'nın yanına getiriyor ve onun önüne atıyor. Ve Vaemond Velaryon, Rhaenyra'nın ejderhası Syrax'e güzel bir öğlen yemeği oluyor. Yalnız dizide böyle gitmeyecekleri gayet belli. Devamında ise Vaemond'un çocukları, aynı zamanda Corlys'in diğer yeğenleri suçları olmadığını ve Driftmark'ın kendi hakları olduğunu ispat etmek için Kral Viserys'le konuşmaya gidiyorlar. Konuşmaya gitmelerinin ardından Viserys onları dinliyor. Fakat ben size eğer Rhaenyra'nın çocuklarının meşruluk hakkı sorgulanırsa dili kesilir demedim mi diyerek bu Velaryonların dillerinin kesilmelerini ve öldürülmelerini emrediyor. Ardından tahtından inerken tahttan düşerek eli kesiliyor ve orada neredeyse ölümle burun buruna geliyor. Devamında ise işte burada da gördüğünüz gibi büyük ihtimalle Otto Hightower kral eli olarak kralın yokluğunda idare etmek için tahta oturuyor. Kitaptan bildiğimiz kadarıyla kralın durumu çok ağır. O yüzden de Rhaenyra Targaryen kocası Daemon ile birlikte belki de Westeros'un en iyi üstadlarından birisi olan Ejderha Kayası'nın üstadı Üstad Gerardis'i yanına alarak kralın şehrine geliyor ve babasının hayatını kurtarıyor. Evet, hikayemiz tam olarak bu. Fakat burada Viserys zaten hali hazırda hasta olduğu için, ayakta bile zor durduğu için, hatta bu hastalığı yüzünden kolunu bile kaybettiği için büyük ihtimalle hastalığı daha fazla ilerlemiş olacak ve artık tahta çıkamayacak bir durumda olup aynı zamanda yatalak olmuş olacak. Yani hastalığı ilerlemiş bir vaziyette olacak. Bu yüzden Otto onun adına ülkeyi yönetiyor olacak. Şimdi fragmanı incelemeye devam edelim. Rhaenyra'yı Daemon'un kızı ve oğluyla beraber taht odasına görüyoruz. Bu arada Daemon'un kızları gerçekten çok güzel duruyorlar be. Bu arada Rhaenyra'nın bu bölümdeki kıyafeti, görüntüsü, saçları diğer bölüme nazaran çok daha güzel olmuş. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Evet, devamında yeşilleri neredeyse tam tıkır görüyoruz. Otto Hightower, Alicent Hightower, Helaena Targaryen, Aemon Targaryen ve birilerinin Daeron Targaryen dediği, birilerinin ise Aegon Targaryen dediği bu arkadaşımızı görüyoruz. Şimdi bu arkadaş Aegon Targaryen mı? Kardeşi olan Aemon Targaryen ondan daha büyük duruyor. Onun haricinde Daeron Targaryen bildiğimiz kadarıyla aralarında en yakışıklı olan çocuk. Buradaki ise Aegon'a daha uygun gibi duruyor. Fakat bir yandan çok küçük olması dolayısıyla Aegon gibi olmaması da lazım. Aynı zamanda kafamda canlandırdığım Aegon'a da hiç benzemiyor. Evet, burada gördüğünüz gibi Viserys'in koltuğunda Kraliçe Alicent Hightower oturuyor. Allah'ım ya Rabbim, daha uyuz edici başka bir şey olamazdı gerçekten. Alicent Hightower'ın boynunda yedilerin bir kolyesini görüyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki kendisi bir yobaz. <laughs> Dindar bir yobaz kendisi arkadaşlar. Evet, devamında Daemon ile Rhaenyra konuşurken o akrepler babamın tahtını yönetiyorlar diyor ve Daemon da kralın şehrine gidiyoruz o zaman diyor. Şimdi videonun başında belirttiğim hikayeye benzer bir hikaye olacağı burada da belli. Sadece tek fark da belki de Rhaenyra ile Daemon kralın şehrine politik güçlerinin hala yerinde olduğunu göstermek ve siyasi arenada hala biz de varız demek için gidiyorlar büyük ihtimalle. Evet, devamında Viserys Targaryen'ı yatakta yatarken görüyoruz. Rhaenyra babasının yanına geliyor. Burada Viserys Targaryen'in yüzünün bir kısmı sarılmış bir halde. Şimdi sızan bazı görsellerde Viserys'in yüzüne bir maske taktığı gözüküyordu. Büyük ihtimalle hastalığı iyice ilerlemiş, yüzüne kadar gelmiş bir durumda. Viserys artık böyle yüzüne maske takarak gezmek zorunda kalacak.
Hatta bu maskeyi Cennetin Krallığındaki kralın taktığı maskeye benzettikleri için de bu adamın cüzzam olduğu söylenmişti. Bütün teoriler de buradan çıkmıştı zaten. Fakat yanına gelen kişinin kimliği tam olarak belli olmadığı için bu kişi Viserys'in diğer kızı Helaena Targaryen de olabilir. Viserys'in kızıyla hiçbir sahnesi olmadığını varsayarsak da belki de kızıyla burada aralarında değişik bir etkileşim olacaktır. Devamında böyle tedavi için kullanılan bazı malzemeler görüyoruz. Burada işte tekrar söylüyorum, Rhaenyra'nın getirdiği Üstad Gerardis Viserys'i tedavi ediyor olabilir. Criston Cole ile Aemond Targaryen'ın dövüştüklerini görüyoruz burada. Aemond Targaryen'ın en büyük hocalarından bir tanesi Criston Cole olacak tabii ki dövüş anlamında. Bu yüzden de Aemond Targaryen'ın ne büyük bir şerefsiz olabileceği buradan da anlaşılıyor ve kendisi gerçekten çok iyi bir silahşör oluyor. Burada da Criston'ı yenerse boynuz kulağa geçti de diyebiliriz fakat çok da zannetmiyorum. Rhaenys Targaryen burada Vaemond Velaryon ile konuşuyor. Vaemond, Driftmark'ın tahtına kim geçecek diye soruyor. Bu hikayenin de arka planını zaten videonun başında anlattık. Vallahi Rhaenyra'nın çocuklarının oyuncu seçimi her zaman bayağı iyi oluyor. Şu çocuğun güzelliğine bak maşallah. Devamında Daemon Targaryen'ı bir ejderha yumurtası alırken görüyoruz. Bu ejderha yumurtasını kızı için alıyor olabilir. Rhaenyra'dan doğacak olan çocukları var. Onlar için alıyor olabilir. Başka da kim için alacak zaten? Bunlar için alıyordur büyük ihtimalle. Evet, devamında Rhaenyra'nın en büyük oğlunun öfkeyle masaya vurarak kalktığını görüyoruz. Şimdi burayla alakalı kısa bir bilgilendirme yapayım size. Viserys Rhaenyra'nın üstadı sayesinde tekrardan iyileşiyor ve sağlığına kavuşuyor. Ve sağlığına kavuşmasının şerefine de bir ziyafet düzenliyor. Bu düzenlediği ziyafette ise Daemon Targaryen Otto Hightower'ın ne kadar büyük bir kral eli olduğundan bahsediyor. Otto Hightower ise Daemon'un çok büyük bir prens ve çok iyi bir şövalye olduğundan bahsediyor. Kralın çocukları ve Rhaenyra'nın çocukları birbirlerine sevgiler gönderiyorlar. Alicent ile Rhaenyra burada ilk defa birbirine sarılıyor. Tabii ki kitapta geçenler bunlar. Ve aynı zamanda tabii ki yine tarihin büyük bir yalanı. Büyük ihtimalle Viserys orada olduğu için öncelikle aralarında hiçbir sorun olmuyor. Daha sonradan Viserys yemekten ayrıldıktan sonra bir anda birbirlerine giriyorlar. Burada Aegon Targaryen çocukların yine Strong olmasıyla alakalı imalarda bulunuyor. Rhaenyra'nın en büyük oğlu ise Aegon Targaryen'ın karısı olan Helaena Targaryen'ı dansa kaldırıyor. Bu yüzden de aralarında bir kavga çıkıyor. Aemond'un bu kavgaya neden giriştiğini söylemeye gerek yok herhalde. Evet, burada Mysaria karakterini görüyoruz. Yanına gelen birisi var. Bu karakter büyük ihtimalle Daemon Targaryen'dır. Mysaria karakteri hikayemizin ilerleyen bölümlerinde de her zaman burada olacak bir karakter. Fakat kendisinin kralın şehrinde yapacağı casusluk siyahlar için çok önemli olacak ve büyük olaylarda da kendisi arka planda rol oynayacak. Bu arada Aemond Targaryen da gerçekten çok iyi olmuş. Bu karakterin hem tip olarak hem de karakter olarak Daemon'a benzemesi, aynı zamanda bunu da buralarda iyice görecek olmamız gerçekten çok keyif verici. Evet, fragmanımızın sonunda Vaemond Velaryon'u kralın şehrinde görüyoruz. İşte yine videonun başında anlattığım gibi normalde Vaemond'un çocukları ve Corlys'in diğer yeğenleri geliyordu kralın şehrine. Fakat burada büyük ihtimalle Rhaenyra Vaemond'u öldürmeyecek. Vaemond Kendisi gelip kralın huzurunda Rhaenyra'nın çocuklarıyla alakalı bazı ithamlarda bulunacak ve büyük ihtimalle sonu da bu şekilde gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, fragman incelememiz buraya kadardı. Önümüzdeki bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın diyoruz efendim. Görüşmek üzere.